Selamünaleyküm arkadaşlar. Kapılar geldi. Şimdi kapıları monte edeceğiz. Bitsin. Detaylı paylaşacağım. Evet arkadaşlar. Kafesleri yapıyoruz şu an. Usta yapıyor. Evet arkadaşlar. Nihayet çiftliğimiz bitti. Çok şükür kapılar da geldi. Bakın şöyle. Kapılar şöyle göstereyim size. E içini de göstereyim arkadaşlar. Şöyle köpek burada gezecek. Canı sıkıldığında buraya gelecek. İçini hepsini toprakla doldurmuşum. Tavanı da toprakla kapatmışım. Yeri gayet serin ve güzel olacak. Kışın da sıcak olacak. Çünkü hem kapı alçak yaptım hem de hani şurayı yani kalacağı yeri alçak yaptım. Bu yüksek yapmadım yani. Burası gibi yüksek değil. Yani yeri gayet kışın sıcak ve güzel olacak. Şimdi de serin. Üçünü de öyle yaptım. Şu an zindan, duman ve zalımı koyacağım. Yani her birini bir kulübeye koyacağım. Yani şu an planım öyle. Hani sonradan zindan ve zalımı birlikte bir kulübeye koyabilirim. Ya da duman zindanı ya da yavruları. Kulübelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Yani yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar gerçekten. Ben bayağı bir uğraştım. Güzel oldu. Artık hani benim kafam da rahat olacak. Hani köpekler de rahat olacak. Şimdi köpekleri getireceğim bakalım tepkileri nasıl olacak. Gel Duman, seni de içeri koyayım. Evet arkadaşlar. Üçünü koyduk. Zalo. Zalo. O tasmalarını da çıkartacağım. Şu an yerlerini tanımaya çalışıyorlar. Zindan artık buradasınız zindan. Zalo, Duman. Duman beğendin mi yerini Duman? Ya şu an öyle bir rüzgar geliyor ki her yerde toz toprak kalıyor ya. Acaba biz neredeyiz diye düşünüyorlar. O tasmaları da çıkartacağım arkadaşlar yakında. Bakın zindana bak.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten emeklerimize değdi. Tabii köpekler de bugüne kadar yani hiçbiri böyle kafese falan konulmamıştı, alışmamışlardı. Ama alışacaklar. Zindan uzun süredir bağlanmadığı için hani şu an biraz şey yapıyor. Hani çıkmaya çalışıyor. Ama dumanla zalim zannetmiyorum öyle olacak. Duman kulübesini yıkıyor, ne yapıyor anlamadım ki. Duman, sen de alışacaksın arkadaşlar. Kafeslerin boyu tam iki metre. Yani duvarda neredeyse iki metre. Hani zannetmiyorum çıkacaklarını yani. Zaten eğer buradan da çıkarlarsa da artık yapacak bir şey yok. Yerleri gayet güzel arkadaşlar. Gerçekten ben çok beğendim. Hani sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Yani inşallah bu rüzgar izin veriyordur. Sesim size iyi geliyordur. Bakın şöyle. Hem içerisi daha rahat, daha serin, köpekler zincirden kurtulur. Yani yaklaşık burası şu üç kulübe bana hani on beş on altı bine mal oldu. Ama çok güzel oldu yani, değdi. Köpekler artık rahat edecek. Duman! Duman gitmiş yatmış bile. Zaloa! Evet arkadaşlar. Her kulübe böyle böyle koca bir kap aldım. İçine su dolduracağım. Böyle bu da zalımın. Bu da zindanın. Suları sürekli olacak. Yemeklerini zaten biliyorsunuz arkadaşlar, akşamdan akşama veriyoruz. Çünkü çok sıcak olduğu için gündüz hani versen de asla köpekler yemez. Biraz daha hava serinlesin. Yemeklerini de vereceğiz. Gerçekten arkadaşlar çok güzel oldu. Yani hem benim açımdan hem de köpeklerin açısından orada şey vardı. Mesela hem evin yanındaydı. Köpeklerin tüy dökme zamanı gerçekten evin içine giriyordu. Yani biraz sıkıntılıydı. Yani köpekler zincirdeydi zaten, rahat edemiyorlardı. Yani şimdi yerleri gayet güzel yani. Bakın hani böyle rahatça dolaşabiliyorlar. Burada böyle oturabiliyorlar. Hava çok sıcakken İçeri giriyorlar. Durun ben zalimlara da su doldurayım. Videoya kaldığımız yerden devam ederiz. Evet. Zalo Ağa bayağı susamış. Duman Bey. Duman Bey keşif yapıyor. Alışacaklar arkadaşlar. Yani burası kesinlikle yani normal kulübelerinden bin kat daha iyi. Gerçekten bin kat daha iyi. Yani artık ben de köpekler de Zalu Bey Zalu Bey Zalu Bey tüyünü değiştirmiş arkadaşlar. Bak. Rengi tam da güzel olmuş. Zalu Ağa'nın demirleri de çok sağlam demirler. Yani arabayla sürükseniz her de sürükleseniz de sökülmeyecek demirler. Duman her zamanki gibi kulübesini eşeliyor. Yani kendine göre ağır veriyor. Duman kardeşime geliyor. Kardeşim dumanın korkusundan eve yaklaşamıyordu. Zalim da gidiyor bakın. Karış bakayım karış. Evet arkadaşlar, kulübelerimiz böyle. Çok şükür bitirdik. Ne oluyor Zalim? Zalim. Amcam köpekleri havlıyor, zalim da şey yapıyor. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum kulübelerle ilgili. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.